Hazır.
Hoş geldin tekrar. Şimdi yine seninle konuşurken hadi hadi bir video daha çekelim dedik. E, çünkü insanlar bu prostatitten umutsuz. Şimdi öyle, ne, neler yaşıyordun? Yani neydi senin, niye, ne karamsarlıkların vardı? Bir anlatır mısın?
Ya ben bir kere işte makatla testis arasında yaklaşık beş altı ay önce başlayan bir ufak bir yanmayla başladı.
Evet.
Doktorlara gittim. Bir şey yok dediler. Sonrasında e, bir ay öncesine ve başta hiçbir şey verilmedi.
Antibiyotikler falan verildi mi? Hiçbir şey verilmedi. Hı hı.
E, sonrasında yanma.
Makatla testis arasında bir dolgunluk, yanma e, ve bakıyorlar, tahliller falan bakılır.
Evet. Hiçbir şey yok.
İdrar tahlili, ultrason, işte bazen kan tahlili. Hepsi temiz çıkar tabii bunların.
Aynen hiçbir şey yok.
Ondan sonra
Sonra iyice arttı tabii ağrılarım ve bu sefer hani e, oturamamaya başladım.
evet.
Neredeyse hiç ereksiyon olmuyordu.
Ereksiyon. Şimdi burada neden seni çekmiyoruz? Neden ismini vermiyoruz? Neden nereden geldiğinden bahsetmiyoruz? İşte bunlar gerçekten bizim konular, özel konular. Ee, ereksiyonda sıkıntı. Gencecik bir insansın.
Evet.
Ereksiyonda sıkıntı. Zaten bir insanda böyle bir şey varsa bundan mutlaka prostatit sorumludur. Şunu soracağım. Senin başlangıcında bir e, cinsel ilişki sonrası kaptığın bir mikrobu mu sorumlu tutuyorsun veya tutuyoruz?
Hayır, hiçbir ilişkim olmadı.
Peki şöyle bir şey ben hep düşünüyorum.
Dolayısıyla
Öyle bir şey var mı sende? Ee, ilk defa soruyorum belki bunu sana. Bazen e, işte çocuklukta çok yapılır böyle şeyler. Dışarı boşalıp işte abdest almak gerekmesin diye kendini sıkıp böyle bir içeri boşalma falan gibi bir şey yaşadın mı?
ha, ya bir kere ama çok önceden yani. Sanırım. O da rüyamdayken işte dedim hani okula gideceğim vesaire olmasın diye.
Evet, yani evet. Yani ben mesela bu bir sebep mi diye düşünüyorum. Çünkü e, bir şey olması lazım. E, işte, bu da gerçi bunu da birçok insan yapmıştır aslında. E, sebep bu mu değil mi? Ama bu da belki sebeplerden biri. İnsanlar e, bunu da çocukları da uyarmak, şimdi on dört yaşındaki çocukları bu aman evladım yapmayın demek de mümkün değil.
Olabilir. Aynen.
Ama belki sendeki sebep buydu.
Doğru.
Bacak arasında bir dolgunluk, bir ağrı hissediyordun. Ağrı daha çok diyorsun.
Aynen.
Cinsellikte sıkıntı olmaya başlamıştı. Başka ne vardı?
Başka idrar sorunu tabii ki.
İdrardaki sorun neydi?
Yani eğer oturmuyorsam hani çok tuvaletim gelmiyordu. Günde beş altı defa yine çok.
Evet.
Ama eğer oturuyorsam ya dayanamıyordum yani sürekli. Mesela online derse bile giremezdim.
Habire tuvalete giremezsin çünkü tuvaletin gelir, sıkışırsın, gidersin, biraz idrar yapıyorsun.
Aynen. Yani rahatlamama hissi oluyordu bir de böyle.
İdrar da bitmiyor gibi hissediyorsun. Peki boşalma sırasında, ejekülasyonda bir farklı bir şey var mıydı?
Ha benim o e, boşalma sırasından ziyade boşaldıktan sonra çok ağrım oluyordu.
Ağrın.
Evet.
Normalde bir insan boşaldıktan sonra ağrı olmaz.
Aynen olmaz.
Ama sende oluyordu.
Çok böyle sanki orada bir dolgunluk top varmış gibi sıkıyor gibi bir his oluyor.
Yine bu testislerin arkası makat civarı, oralarda mı?
Evet, pe- penisin köküne de ağrı giriyordu bu sefer.
Penisin köküne de. Yani bizim kabaca aslında teşhiste kullandığımız şey şu. Bu bizim penis, testis, makat. Bu civarda bilinmeyen her türlü semptom, geçmeyen her türlü şeye biz önce bir antibiyotik veriyoruz. Geçmez, kalıcı olursa sen kronik prostatitsin diyoruz. Ve e, bunun tedavisi için tüm guideline'larda, kitaplarda, her şeyde önerilen şey işte altı hafta antibiyotik ver, sekiz hafta Cipro, Bactrim ya da Tarivid filan.
Hiçbir işe yaramıyor.
İşe yarayanlar var.
Var mı?
Şimdi evet, bu, burada aslında önemli söylenmesi gereken şey bu.
Belki yüzde seksen hasta bunlarla iyileşiyor gidiyor. O yüzden bu kadar doktor da çılgın değil yani. Bunlar iyileşiyor gidiyor. Ama işe yaramayanlar internette toplanıyor. İşte bunları videolarımızı seyrediyorlar, forumları okuyorlar vesaire. Bunlara da biz masaj yapıyoruz. Masajın da ben diyorum ki e, yani yaptığım hastalarla diyaloglar, incelemeler yüzde seksen insanda gerçekten çok hayat kurtarıcı, çok rahatlatıcı. yüzde yirmisinde ya hocam tam rahatlamadık diyenlere de diyorum ki daha ileri seviyelerde işte şok dalgası alın, ozon tedavisi alın, prostat içine enjeksiyon yaptırın. Bunlarla da tam belki yüzde yüz olmasa da ben biraz daha başarılı. Ama sadece masaj yapmak çok ucuz, uygun, fazla maliyeti yok ve de yüzde seksen başarısı var diyorum ben ama sen ne diyorsun? Masajın işe yaradığına inanıyor musun?
Ben kesinlikle inanıyorum çünkü başka tedavi olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü oraya dedi, dediğiniz gibi herhalde ilaç falan işlemiyormuş pek. Öyle diyorlar. Antibiyotik de yani bakteri yoksa ne işe yarayacak bilmiyorum.
Evet. Evet, şu anda sen de kaçıncı masajdayız? Kaçıncı? Dördüncü mü yapacağız?
Dört herhalde. Evet.
Dördüncü masaj. Önce diyorum haftada bir ya da on günde bir dört masaj. Sonrasında iki haftada bire geçeceğiz bundan sonra.
Hı.
Ee, tabii ki bir masajda her şey çözülecek olsa sadece bir kere gelin derim. Bir masajda her şey çözülmüyor ama ne, ne diyorsun?
Rahatlama oluyor ama
Nasıl, nedir sende masajdan sonra hissettiklerin neler?
ben ilk masajda çok canım acıdı. Sonrasında e, ama hemen hemen sonrasında faydasını gördüm.
Evet. Yani o can yanmasına katlanmak zorundayız.
Sonra
Evet.
o da yani geçsin yeter ki iyileşsin. Zaten bu ağrıyı çekenler öyle der. Geçer ki iyileşsin.
Evet. Her şeye razıyım derler.
Her şeye razıyım dedim.
Evet.
Evet. Sonra ikincide çok fayda görmedim ama üçüncüde tekrardan yine fayda gördüm.
Evet. Bazen hatta şunu da söylemek lazım aslında. İlk masajda bir rahatlama oluyor. İkinci masajda da belki ama bazı çoğu zaman üçüncü masajda. Sen de ikinci masajda oldu. Hocam yeniden mi bu iş başlıyor gibi bir şüphe oluşuyor.
Evet, arada bir oluyor.
Bunun sebebi artık içerideki biz aslında iltihabı temizliyoruz. Yani ben bunu hep P K K'nın mağaralarına benzetirim. Yani bir ordu oradan geçiyor bir temizlik. Bir daha geçiyor bir daha. Artık bir şey kalmıyor ama tekrar bombalıyoruz, tekrar bombalıyoruz. Artık bizim bombalar o mağaraları hasar vermeye başlıyor. Ee, yani bizim masajlar orada bir inflamasyon, ödem vesaire yapmaya başlıyor ama o faydalı çünkü her seferinden sonra yeniden bir iyileşme meydana geliyor. Klasik olarak dört kere kısa, işte haftada bir veya on günde bir, sonra iki haftada bir. Altıncı masajdan sonra diyorum ki bu iş bitti. Sen yine de bir ay sonra bana bir uğra diyorum. Bir ay sonra uğruyor. Büyük ihtimalle bir masaj daha yapıyorum. Sen diyorum bir üç ay sonra uğra. Yani bir anda sonlandırmak değil. Araları aça aça. Zaten işte buraya altı kere gelen adam ne olacak bir ay sonra, sonra üç ay, sonra altı ay. Birkaç kere daha geliyorlar ve ben bu iş hep böyle devam edecek mi korkusu oluyor hastalarda. Etmiyor. Bir yerden sonra bakıyorum o hastanın artık gelmez olmuş. E, yıllar sonra belki bir şey oluyor.
Peki bu sabah ereksiyonu son, sorunu falan da geçiyor mu sonra?
Evet, o da geçiyor.
İyi.
Yani onda da sen şimdi ileride konuşuruz yine. Bunda da faydalarını görmeye başlayacaksın, hissetmeye başlayacaksın.
Tabii çünkü o da insanın biraz psikolojisini etkiliyor yani.
Çok çok etkiliyor.
Yani
Özetle prostat masajından fayda gördün mü?
kesinlikle. Ben herkese tavsiye ediyorum. Başta güvenmiyordum çünkü Çoğu yerde yazmıyordu bu.
Ağzımda kalan soru oydu. Başta güvenmiyordun değil mi diyecektim.
Aynen.
Başta gerçekten her hasta bana geldiğinde böyle bir yani hocam geldik ama biz bu işten...
Madem faydası varsa niye kimse söylemiyor gibi oluyorum ben bazen.
Evet yani niye bu doktor söylüyor? İşte birkaç doktor var işte e, yani bu işte uğraşan arkadaşlarım var. Muhsin Balaban bunlardan bir tanesi. E, çok daha detaylı uğraşıyor. Ondan sonra birkaç kişi daha işte Zafer Oyman abimiz vardır. E, bunlar da çok gerçekten bu işte uğraşan insanlar. Ama çoğu urolog masajın faydası şöyle deniyor. Masaj eski bir yöntem, e, artık terk edildi. Gerçekten prostat ilaçları çıkınca masajı eskiden doktorlar e, adam rahat idrar yapsın diye, prostat için değil idrar yapsın diye yapılan tek çaresizlikten, ama ilaçlar idrar yapmayı kolaylaştırdı ve herkes masajı unuttu. Ama şimdi sen böyle diyorsun, ben bundan fayda görüyorum. Demek ki yapmaya devam etmemiz lazım. Geçmiş olsun. Tamam. Gel dostum.